Zehir hapı stratejisi Musk'ı durdurur mu? Bu planın ayrıntılarında neler var? Bunu konuşacağız. Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi, InvestAZ Araştırma Direktörü Doktor Tuğberk Çitilci telefon hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağlıklar dilerim.
Teşekkürler. Öncelikle bu zehir hapı stratejisini ayrıntılı bir şekilde sizden dinleyelim.
Tabii. Şimdi normalde özellikle Amerika'nın Çinli sermaye sahiplerinin Amerikan şirketlerini, bankalarını satın almasını engellemek için 1980'li yıllardan beri uyguladığı bu zehir hapının ana bir savunma mekanizması var. Ve burada ana unsur da şirketi veyahut da bir sermayedar sahibinin serveti elde edip şirketin bütün yönetim hakkını tek elde toplamasını engellenmeye çalışıyor. Şimdi Elon Musk'ın bu zehir hapıyla beraber önlenmesi Twitter tarafında bir karşı atak olarak devreye alındığı zaman da üyeler tarafında hisse senetleri daha ucuz bir fiyattan alınacak. Ama bu piyasa tarafında hisse senetlerinin fiyatını daha aşağı yönlü çekecek. Şimdi karşınızda Musk olduğu zaman da ve servet gücü dikkate alındığı zaman da bu Musk'ı engelleyebilir mi? Engelleme ihtimali oldukça zayıf ki zaten kendi açıklamalarında eğer teklifim reddedilecek olursa bir B planım var demişti ve kuvvetle muhtemel de bunu Twitter'daki, daha doğrusu Twitter'ı oluşturan kalabalığa götürecek. Yani benim Twitter'ı satın almamı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Ve burada aslında sorulması gereken soru şu. Musk neden Twitter'ı satın almak istiyor? Acaba kendi belirttiği veyahut da açıkladığı gibi platformu daha özgür bir hale getirmek mi? Yoksa bugün Musk'ı trend topic haline getiren Amerikan başkanlığına bir aday olarak mı gösterip bu Twitter platformunu kullanmak istiyor? Şimdi orada da şöyle ilginç bir durum var. Bir, Amerika'da doğmadığınız zaman da başkan adayı olamıyorsunuz. Musk'ın doğum yeri de Güney Afrika olduğundan dolayı hani burada Musk'ın gerçekten Twitter'ı neden almak istediği önemli olacak. Ve değerleme tarafına baktığımız zaman da firma değeri bölü satış tarafında şu anda 6,5 çarpanda işlem görüyor ve 54,2 fiyattan verdiği teklif 41 milyar dolar tutara geliyor. Kuvvetle muhtemel bu teklifi 50 milyar dolar seviye üzerine kadar çıkacak ama kontrolün veyahut da zehir hapıyla beraber kontrolün tek elde toplanmaması için Twitter bunu kuvvetle muhtemel reddedecek ama biz Musk tarafında bu satışın veyahut da piyasa tarafından pay toplamanın devam edeceğini göreceğiz diye düşünüyorum.
Peki bu strateji ne kadar etkili olur? Yani bu plan Musk'ı durdurmaya yeter mi sizce? Alternatif planlar ne olabilir?
Durdurmaya yetmez. Çünkü biz bunu yakın zamanda 2016 yılında Netflix tarafında görmüştük. Duayen yatırımcı Icahn'ın %10'un üzerinde Netflix'i aldığı zaman da yine bu zehir hapı devreye girmişti. Ve Netflix tarafında yani Icahnn'ın gücü sermaye anlamında belli bir noktaya kadar yeterli olmamıştı. Ama şimdi Icahnn'la Musk'ı kıyasladığımız zaman da hani Musk'ın kalitesi ve vizyon anlamındaki dinamikleri çok farklı olduğundan dolayı Musk kuvvetle muhtemel bunu sosyal medya tarafına taşıyacak ki zaten bugün de yaptığı paylaşımlarda işte bir Bitcoin hesabının işte Elon Musk'ın Twitter almasını destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz? Veyahut da fiyatı 54.2 doları optimal seviyede buluyor musunuz, bulmuyor musunuz gibi anketleri çok fazla paylaşıyor ve retweet ediyor. Kuvvetle muhtemel B planında hisse senedinin fiyatını ucuzlatacak şekilde aksiyonlar alması ve bunu piyasa tarafında toparlaması. Çünkü hatırlayalım, yaz döneminde Twitter'ın hisse senedi fiyatı 70 dolarlardaydı. 30 dolarlara geldi. Hani şu anda 40-42 bandında bir dengelenme sürecinde Elon Musk'la beraber buna destek veriyor. Analistlere bakıyoruz. Hani gerçekten Twitter büyüme potansiyelinde çok muazzam bir şirket ve neden diğer yatırımcılar Musk'ın tarzında bir alım hareketi yapmak istemiyorlar? Burada bir soru işareti var. Çünkü Twitter yakın zamanda yılda iki sefer bir kar eden şirket. Evet, büyüme potansiyeli var ama dünyadaki influencerların reklam dağılımlarına baktığımız veyahut da influencer platformlarında hangilerini etkin olarak kullanıyorlar? Insta ilk sırada geliyor. TikTok devam ediyor. Twitter üçüncü potansiyelde bir sırada devam ediyor. Musk'ın hep vurgulamak istediği Twitter'ın muazzam bir büyüme potansiyeli var ama bu ancak benim kontrolüme geçerse, özel bir şirket olursa büyüyebilir ve bu şirket sahiplerinden ziyade Twitter hisse senedi veyahut da Twitter paylarına sahip olanların lehine olacak bir durum oluyor. Dolayısıyla bu zehir hapı Netflix'te de yaşadığımız örnek gibi Musk'ı durdurmaya yetmeyecek. Kalabalığı, yani Twitter'ı oluşturan kalabalığı devreye alacak ve kuvvetle muhtemel biz Elon Musk'ın payının daha da arttığı haber akışlarını görüyor olacağız diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye, Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi. Evet, Elon Musk'ın Twitter satın alma stratejisi nasıl etkili olur? Zehir hapı etkili olur mu? Bunu konuştuk.